Kurtçular diyor bize yaşlı teyzeler. Kahvede, sohbetlerde dayılar, Türkeşçiler diyorlar. Komünistler faşist derken, sahte Müslümanlar dinsiz diye yapışıyorlar yakamıza. Bilmeyen katil diyor şanlı davamıza. Medya mecliste bir parti olarak görüyor. Aydınlar vurucu, kırıcı olarak görüyor. Dış mihraklar ve faiz lobisi çek senet mafyası olarak gösteriyor. Hükümet kovboy diyor mesela. Rahşan Ecevit ise katiller demişti. Travestiler kaçın ayol diyor bizi görünce. Fakültede P K K'lılar saldırın diyor. Polis vurun diyor, rektör atın diyor, hakim asın diyor. Savcı götürün diyor, avukat savunamam diyor. Yetim çocuklarız biz aslında. Herkes hakkımızda bir şeyler düşünüyor. Bizim ise tek derdimiz memleket.